Sevgili takipçilerim, bugün aklınızı başınızdan alacak, gönüllerinizi fethedecek harika bir meze tarifiyle geldim karşınıza. Çok değişik bir lezzeti var. Eminim bir an önce yapmak için mutfağa koşacaksınız. Malzemelerimize göz gezdirdiğimizde süt, tereyağı, kaşar, kapya biber, un, krema, mantar, baharatlardan da tuz, karabiber, sarımsak tozu ve biraz da muskatımız var. Bir kase kestane mantarımız var demiştik. Bunu rondoda un ufak hale getiriyoruz. Kestane mantarı şart değil, normal mantarla da yapılabilir. Ön hazırlıklarımıza devam ediyoruz. Mantarlarımızdan sonra kapya biberlerimizi de ince ince doğrayalım. İster verev doğrayın, ister ince ince doğrayın. Üzerine süs yapacağız. Güzelce biberlerimizi de doğradık. Tavamıza birazcık sıvı yağ, 2 de yemek kaşığı tereyağı ekledim. Onlar kızdıktan sonra da 2 yemek kaşığı unumuzu yağımıza ekliyoruz. Ve güzelce pembeleşene kadar kavuruyoruz. Yakmamaya özen gösterelim. Sadece hafifçe rengi dönse yeterlidir. Bu pişirme aşamalarında çok fazla kesintiye gitmeden göstermek istiyorum. Çünkü topaklanmalar var. O topaklanmaların nasıl açıldığı, neler eklendiği güzelce seyredilsin ve hiçbir akılda soru işareti kalsın istemiyorum. Uzun derseniz yavaş yavaş atlatarak izlersiniz. Un renk değiştirdikten sonra artık sütünü ekleme zamanı geldi. 2 su bardağı soğuk sütü yavaşça ekleyerek yavaş yavaş karıştırmaya devam ediyoruz. Unla sütümüz bir araya gelip kaynarken ve muhallebi kıvamına gelirken biz de rondodan çektiğimiz mantarlarımızı ekliyoruz. Mantarlarımız da bu arada pişmiş olacaklar. Bu arada biz de tuzunu ve karabiberini ekleyelim. Hemen arkasından da yarım çay kaşığı kadar sarımsak tozu ekliyorum.
Baharatları karıştırıp pişirmeye devam ederken şimdi içine 2 yemek kaşığı da közlenmiş patlıcan ekliyorum. Hemen üzerine yarım muskat rendeliyoruz. Muskat inanılmaz bir lezzet veriyor bu mezeye. Bir 5 dakika daha bu şekilde kaynatalım ve 5 dakikanın sonunda artık kremamızı ekleme zamanı. Yarım paket kremamızı da güzelce ekleyerek karışımımıza yediriyoruz. 1-2 dakikada kremayla kaynattıktan sonra artık kaşarlarımızı ekleme zamanı. Yalnız burada şöyle bir ayrıntı var. Eğer bu mezeyi hemen sıcak sıcak yemek istiyorsanız kaşar ekleyin. Eğer soğuk yenecekse kaşar eklemiyoruz. Çünkü kaşar soğudukça sertleşir ve kıvamını bozar. Bu ayrıntıya dikkat edelim lütfen. Kaşarı ekledikten sonra artık çok fazla kaynatmıyoruz. Kaşarın kendi sıcaklığında erimesini sağlamak için tenceremizi kenara alıyoruz. Kaşar içinde eriyene kadar biz de hemen üzerinin sosunu hazırlayalım. Tavamıza bir miktar daha tereyağı alıyoruz. Kızdırdığımız yağın içine 2 adet de iç cevizi böyle küçük küçük bıçakla doğrayarak ekliyoruz ve yağın içinde kızarmasını sağlıyoruz. Cevizlerimiz de kendi yağını tereyağına bıraktığı için nefis bir lezzet ortaya çıkıyor. Cevizlerimiz hafifçe kavrulduktan sonra daha önce kesip hazırladığımız kapya biberlerimizi ekliyoruz. Hepsini birlikte karıştırarak biberlerimiz hafifçe yumuşayana kadar güzelce hepsini kavuruyoruz.
Ve artık kırmızı toz biberimizi ekleme zamanı. Acı sevenler için de pul biber ekleme zamanı diyelim. Biberlerimizi de ekledikten sonra şöyle birkaç kere karıştırdıktan sonra artık altını kapatıyoruz. Ve işte servis zamanı. Servis tabağımıza kendi kendine eriyen kaşarımızla yaptığımız bu güzel mezeyi tabağımıza alıyoruz. Şu andaki kokuyu size keşke aktarabilsem. Kaşarın erimesiyle birlikte mantarın o güzel kokusuyla ve tereyağla karışınca harika bir koku, harika bir lezzet çıktı ortaya. İnanın nefis. Ve hemen üzerine tereyağında cızır cızır kaynamakta olan sosumuzu, biberli cevizli sosumuzu güzelce mezemizin üzerine yerleştiriyoruz. İşte yine bir çekimin sonuna geldik. Dilerim deneyip beğenirsiniz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.